Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hum Lord. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün Battle Royale oynamak istemedim çünkü çok canım sıkıldı. Yani beleş 1000 V-Bucks kazandım, evet dün beleş 1000 V-Bucks kazandım. Vallahi oh yani çok güzel, iyiydi yani. Yakında Super Hero alacağım. Tabi Super Hero bir dahakinde Ekim ayında gelecek ama hangi zamanda gelecek onu da bilmiyorum. Ben de hazırlık yapmak için şu şeyleri, şu level'ları kasıyorum işte. Neyse arkadaşlar. Yani bir dahaki geldiğinde bu Super Hero'lardan bir tanesini alacağım çünkü çok hayal ediyordum. Neyse arkadaşlar, Hodri Meydan oynayacağız. Hodri Meydan diye bir tane kreatif oyunu. Tabi bunda da bu oyunlarda da tabi oynayacağız. Yani kreatif oyunları. İşte onun gibi tarz gibi oyunlar. Nasıl XP kasabilirsiniz? Nasıl oynanılır onu da göstereceğim tabi. Tabi yani herkese açık oyun modu oynayacağız. Bunu da tabi söylüyorum. Ada kodunu yorumlarda paylaşacağım. Tabi. Neyse arkadaşlar, şimdi tahmin etmeye geçtik. Bir daha. Bu hep sesler açık oluyor da. Bak mesela bu adam başlangıç paketini almış. Bak yani böyle bir tane oyun arkadaşlar. Yani savaşacaksınız. Yani bence de iyi. Buna bir tane arkadaşımız yapmış tabi. Kimin yaptığına da bir bilgim yok tabi. Burada arkadaşlar kanalıma abone olmayı bir de like atmayı unutmayın. Şu anda ben oynamıyorum. Başkaları oynuyor. Aa, güzel oldu adam. Kazandılar. Bak bunun neyimi güzelmiş. Hadi bakalım geçelim. Sonra oynayanların takımına gireceğim arkadaşlar.
Şu an arkadaşlar bu takıma girdim. Evet arkadaşlar, buradan kare tuşuna basarak XP kazanabiliyorsunuz. Bu televizyonun arkasında tabi neyse. Bu altı girerek oyuna başlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi benim avlamalarım, buradan avlamalarınız gözüküyor. Avladığınız herhangi bir kişi olursa kaydediliyor tabi. Yani öyle işte. Ben de Ayaz'a var ya, Ayaz'a bu oyundan tek atmıştım galiba. Şeyden, Snipe'dan tabi. Arkadaşlar hayatımız böyle. Team 1, Team 2, Team 3 ve Team 4'ler var. 10 hayatta kalmaya çalışan oluyorsunuz tabi. Bizim arkadaşlarımız orada. Onların yanına gidelim. Tabi Team 3'te. Oy! Reis ne kadar çok sıkıyorsunuz. Oynamanızı tercih ederim de. Tabi hayatta kalırsam. Reis. Oha ne sıkıyorlarmış bunlar. Arkadaşlar şunda adamlarımız şunda sataşmakta mükler. Bakalım kazanabilir miyiz yoksa kaybeder miyiz? Ona da bir bakacağız. Bu oyuna 1 2 3 roundluk oynayacağız galiba. Ya da 5 roundluk da olabilir. Uzun sürmesin diye uzun. Uy! Yeah! Arkadaşlar snipe'dan adam öldürdüm tabi. Adam arkadaşlarımız gelecek. Kurtarmaya kim gidiyor? Tabii ki de Hum Lord kurtaracak. Başka kim kurtaracak? Biz. Sen ne cüretle arkadaşlarıma sıkarsın. Oo, reis. Çok. Oy, lan nasıl tarıyor bu ya? Burada bu paradigma hem de şey hem de arkadaşımız orada, biz ona arkadaşız. Burada lan ne yapıyorsun kardeşim, gitsene. Aa!
Lan ya oğlum. Paradigmaya söveceğim he. Neyse. Arkadaşlar bizim adam bu. Ha evet, bizim adam bu. Ya kaybedeceğiz ya. Biz kaybedeceğiz. Arkadaşlar başka bir kişi kalmazsa adam kazanıyor tabi. Bu da sersi zombard gibi düşünün de adam tabi ölecek az kalsın. Ama adamın kıyafeti yok tabi, pro oynadığından bağlı değil ama iyi bu yapıyor. Ölecek mi belli değil. Bence ölür. Oho, karşı takımda lay var. Adam bence. Hadi kazanırsın bizim adam. Güveniyoruz sana. Oho. Ya. Ya şok dalgası bassana. Şok dalgası bas bas. Oho. Arkadaşlar. Oh. Baksana işte ben kazanamayacağını düşünmüştüm çünkü bu botlar kazanamaz. Ama ben öteki hesabımda bot tabi, bot kıyafetleri var. O yüzden ben de iyi oynayabiliyorum onunla. Neyse arkadaşlar hangi takıma gireceğiz? Lan. Yeah! Arkadaşlar şu anda beni öldürenlerin takımına girdim. Şu Len'in olduğu takımına girdim. İyi de Allah. Buradan oradan XP'mizi alalım. Kardeş. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi düştük. Buraya arkadaşlar tuzak kurabiliyorsunuz. Şimdi 5 round oynayalım, ondan sonra kapatırım, ne düşünüyorsunuz? Ya da 4 round olabilir. Ada kodunu da yorumlara paylaşacağım tabi. Şöyle bir build yapalım da sizin için garanti adalarını da bile ben paylaşırım ha, haberiniz olsun. Arkadaşlar şimdi adam var da işte onlardan nasıl sığacağız biz? Öleceğim diye korktum valla. Yes, oha yani. Yeni sezon bonus.
Watching your power, din down dinliyor. Brand down in the corner, six it up, chica da da down, and then watching iPhone, your motion. Arkadaşlar, alana girmemiz lazım da işte. Sıkıntılarımız var. Oh. Yeah boy. Bunlar Watching your power, din down, dinliyor. Bring down in the corner, chicken on the ya! Arkadaşlar adam neymiş böyle ya? Ya benim lan. Var mı adam ya? Ya pingim de var Allah'ım. Ya neden benim pingim var o? Ya adam geldi şaka gibi. Yes. Ya arkadaşlar benim pingimden dolayı iyi oynayamıyorum. Lan! At kırıyorlar bunlar. İza.
Ya hayır ya. Neyse arkadaşlar boş ver. Ama iyi sataştık denilebilir. Bu arada zaten bu hazır ya. Abi bir işe yaramıyor ki. Baksana. Alırsan benden helal kazanacaksın. Alamazsan pofa. Size yapmıyorum arkadaşlar. O adama yapıyorum. Kazanacak mı bakalım. Şok dalgası basıyoruz. O basmıyor. Başına mı aldın onu? Ben olsam direkt onları şamalan vururdum ortalığı. Bizde neden bu adam var bilmiyorum arkadaşlar. Bak bir de. Ha tamam be, aferin be. Aferin ya. Ha yok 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 arkadaşlar. O başka takımdanmış. Ha, ben de bizim takımdan zannediyorum. Neyse.
Teach me what it does.
Ben bunu giriyorum. Köpek gelmiş bize. Köpek gelmiş arkadaşlar. Ben gelsinize. Gelsinize kardeşim, şuradayız ya. Şuradayız biz. Neyse arkadaşlar. Köpek de iyi gibi. Aynen iyiymiş. Bak ben ölürsem benden bir tane sana bir tane soru sorarım. Neden onu aldın? Aldın işte. Bu üç arkadaşlar. Son bir round da oynayalım. Ondan sonra bitireceğiz. Ya. Şimdi arkadaşlar adam oradan <gasps> altıma sıktım, inanamıyorum. Ya. Ya. Bak bir. Sinir ediyorsun beni. Herkes geliyor. Aa, pardon. Aa! Devam ediyoruz. Woo!
Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyorum. İkinci trap alalım. Birini alalım, ondan sonra tamamdır. Oo, Allah, trap koydum. Gerçekten bunları dağıtıyorum ha. Yoktur bir tane alalım. Şunları da al. Şunları da al. Tamam. Şimdi. Evet arkadaşlar. İşte budur arkadaşlar. Kazanız böyle. Evet arkadaşlar, kazandığınızda böyle geyik çıkıyor. Neyse arkadaşlar, böyle bir tane oyundu. Ben size bunu gösterdim. Vallahi iyi bir oyundur tabi. Go Go güzel bir keyifli bir de eğlenceli bir oyundu. Neyse arkadaşlar, ha bir de arkadaşlar ortadaki mantar da var. O mantar sizin kalkanınızı fullüyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Burada 5 yıldızını şunu alalım da işte. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Evet. Diğer videolarda kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de yorum atmayı unutmayınız. Bir de bildirimleri açmayı da. Evet, bugün bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye.